Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Tam hız bahçe işlerine devam ediyoruz. Şimdi de bezelyelerimizi çapalıyoruz arkadaşlar. Yasemin'in bezelyeleri bezelye vermiş miydi? Öyle mi değil?
Ya bayağı zaman önce çiçeklemiştiler. Bir ay vardır belki de ben gitmedim onu bak.
Nasıl çiçekleyeli değil mi?
He.
Çiçekle bir ay zaten o zaman çoktan kartlamıştır bile.
Bilmiyorum ki, yani vermesi lazım şimdi. O erken dikmişti. Güzden orası fazla kar yağmadı ya çarşılar. Olsun, bizimkiler de on on beş gün sonra çarşıda, burada yok ki.
Çarşıdakini mi diyorsun sen? Ha, ben burada köyde zannettim.
Yok, köyde değil ya. Köyde de Hayriye'ninkiler bayağı büyümüşler ama köyde daha çiçekli var mıdır bilmiyorum ki. Bizimkiler de on on beş gün sonra başlar çiçekleme. Bunlar hemen.
Bunlar normal büyük mü?
Bunlar şey tazesi, tazesi yenilen. Yukarıdakiler tanesi yeni iyi.
Ha buradaki?
O da taze için.
Bu da taze mi? Evet.
Yukarıcı patatesliğin üst tarafında var.
Ha, daha yukarıda olan.
O da taze. O sadece orada bir arada çok dikmişik ya.
Evet.
Oturak onlar tane için olanlar. Lahanalar da küçüktü ya. Kapanmasınlar diye. İnşallah kapanmazlar gazları ki. Ha, yukarıda bazıları bayağı küçük.
Hava güneş diye kısa kol giydim. Galiba soğuk.
Güneş çarpmış olabilir <laughs> birden.
Yok. <clears throat> Yok, midem ekşiyor.
Sabah ne yedik ki biz? Niye midemi ekşitti böyle?
Ha?
Ne yemiştik sabah?
Olsun. Hem olduğu zaman ne yer?
Yumurtalı ıspanak mıydı?
Ha?
Hmm.
Aha. Ispanak. Sen ne yesen hemen hemen her şey dokunuyor değilsin mideme.
Lahanalar hala küçük, hiç büyümedi ola.
Onlara gübre atmadık o yüzden.
Nasıl bu kadar yağmurlar yağdı, hiç atmadın mı?
Ata unuttuk onlara.
Ne olacak şimdi?
Şimdi koyacağım arkalarını kapatacağım. Toprak ıslak ya. Gübre al da gübre yoktu ya.
Olsun. Kuraklık oldu mu ne olacak?
Bir şey olmaz. Toprak ıslak oldu mu o erir. Ha böyle koyacağım buralarına. Az toprak atıp üstüne tamam.
<coughs> Of.
Bak. Çalıştın mı olayı gördün mü?
Ya.
Çalışmadın mı duruyor orada.
Evet. Hıdrellez mi gelmiş hava?
Ha?
Hıdrellez ne zamandı?
Ben bilmem ki.
Satiye'nin günlükleri kanalı paylaşım yaptı. Sanki Hıdrellez diye okudum.
Ben vallahi hiç hıdrellez falan bilmem.
Hıdrellez sanki <clears throat> Mayıs'ın yedisi midir?
Bilmem işte, ben o hıdrellez ne olduğunu hiç bilmem. Yani duymuşum bilirim ama nerededir, nedir, ne içindir?
Deniz suyu falan çok iyi derler mesela. Denize giderdik.
İşte ben bilmiyorum.
Yürüme buradan aşağı on kilometre yürürdük deriz.
Oo.
Çocukken.
Hıdrellez değil mi?
Hı hı.
Ben hiç bilmiyorum. Ya dediğim gibi ya Hıdrellez vardır ama acaba sanki o zamanlarda kabak falan da dikilirdi mi? Bir şeyler vardı ama ben hiç şu an ne desem bilinçsiz, bilinçsiz derim yani.
Neyse.
Bilmiyorum çünkü hiç.
Satiye'nin günlükleri kanalını seyrederiz inşallah.
İnşallah.
Bakalım nasıl, ne paylaşım yap.
Bakalım ne neden ne diyordur yani.
Bu alt taraf şey miydi ama?
Alt taraf pazı tohumu.
Hazı hem.
Aha. Pazı fidesi. İnşallah güzel olurlar bakalım.
Biraz aşağısını güzel kazıyamayırım. Orada da bir ot var. O her zaman her sene buraya onu ekmiş gibi çıkıyor. İlk çıkarken maydanoza benziyor. Büyüdü mü şöyle güzel bir çiçek açıyor. Ha bu çiçek bak.
Ne bileyim. Bitti mi?
Bitti eşyanın aşağısını güzel kazıyamadım ama aşağısında fide olduğu için. Şimdi sen bunların hemen dalını dikersin.
Dikebileceğim mi acaba?
Dikersin, onda bir şey yok ki.
Önce bu baş taraftakini dikelim.
He ya buraya üç beş
Kaç? Üç tane. Alt tarafını mı üst tarafını?
alt tarafını yukarı sarılmaz.
Evet, şimdi oraya kaç tane? Üç dört tane mi dedim?
Ya fazla dallıysalar üç dört tane getir. Ha onları aralarına da birkaç tane. Mesela üç tane öyle, iki tane öyle getirsen aralarına da üç dört tane hali küçük varsa küçük alsan yeter. Ha, oradan yukarı öyle değil.
Ha böyle dikeyim mi?
Dik de pazilere basma onu tipte. <laughs>
Bunlar da
Tamam Ali, o yanına bu yanına iki tane koy. Tamam.
toprak sertleşmeden dikmek lazım. Bunu böyle mi alayım? O yeter mi?
Yeter ha. Aralarını ben sonra küçük böyle getiririm, kırar. Şey olursa.
Ha bunlardan şey olursa zaten.
Kalırsa kırar dikersin aralarını. Ne güzel dikiliği değil mi?
Hı hı.
Onları oraya dik zaten. Çok var. Öbürler yeter. Ee, kısalara dik.
Bunu dikeyim mi?
Onu da oraya dik. Kısalara zaten şey yapacaksın. Yeniden yapacağız olarak kısa kısa. Biraz bunlardan da kal.
Daha.
O araya da koy bir tane.
Ha buraya mı?
Ha, onu da oraya koy. Kalanı da beriye, tamam.
Hı hı. Bak ne güzel.
Tamam, onlar şimdi olurlar. Orada bir tane koydum.
Nereye?
O araya koy, tamam.
Ha buraya mı?
Aha.
Öbürleri dik, dikeceğiz mi?
Onları da diksen çıkardı aradan.
İki tane mi dikeceğiz?
İki, ya bu ikisine de.
Ama şey, buradan daha geçilmez.
Buradan daha geçmeyeceğiz. Dikildi mi geçilmez.
Şuna böyle önce büyükleri acaba kırar mı? Attım.
Kırmaması lazım.
Oy. Vay be.
Yağmur yağdı mı devrilirse?
<laughs> Devrilirse yeniden diçerik. Yukarı niye dikiyorsun?
Ha, aşağı mıydı?
Aşağı tarafı ne dik? Yukarı sarılmaz. Lahanalara basma yanlışlıkla.
Tamam mıydı?
Ora tamam, arı bir içi iki dalın arasına da bir içi küçük dik.
Ha bu kafaya bir daha dikeyim değil mi?
Orayı görmüyorum da araya iki tane daha dik hali küçüklerden.
Ha burada kaldı ya. Oraya bir iki tane getireyim değil mi?
E, oraya iki tane daha diktin mi yeter o zaman alt sıraya.
Bu yanki tarafını.
He?
Bu yanki.
Uyan ha buraya da dikilse de olur, dikilmese de olur. Dal geçmiş beri.
Ama ha buraya bir tane değil mi?
Oraya bir, bir iki tane dik. Yukarısı bir tane yeter de aşağıdan hala kısa kısa da diksek olur.
Kısa dikmemiz lazım aslında.
Yok onu onu dik sen öyle.
Ama bu sağlam olsun değil mi ortası?
Aha, onu dik öyle.
Bak kurumuş bunlar şu.
Olsun, o yerinde durdu mu bir şey olmaz. Öyle çevirirken kırılabilir tabii, onlar hoş fındık zamanından kesilmişler.
Nedir o acaba? Şimdi havralara kısa nereden bulacağız?
Bir tane kıracaksın. Doruklarından, ince yerlerinden dikeceksin oraya.
Ya bunları da ha böyle.
Ha kırdığını da dikebilirsin oraya yine.
İlla ki. Ha buraya değil mi?
Aha.
Hı.
Tamamdır.
Şimdi alt sırada. O zaman tamam hepsi.
Şimdi bunlar ana gövdeler. Şunlar aralar ha. Bunları bir dikeyim. Bura üstteki kadar uzun değil zaten.
Ha bunu böyle mi diktin, döndü mü?
Hangisi?
Ha bu.
Yok o. Öyle koymuşum. Dikmemişim de hani.
He.
Ha böyle yeter değil mi?
Yeter. Aralarını da hoş dikiyorsun nasıl olsa.
Yeter mi bura?
Yeter. O bir de o yana bu yana giden olursa, eğer kalırsa yer, arada diker adam aralarına. Ama sık oldu yani, gitmemesi lazım.
Ha buralara şey olması lazım.
Vereyim mi dal?
Dur ben alırım da. Şey yani. Küçük.
Onu ha bu kenara dikebilirsin.
Bir tane oraya diktik mi?
Onu da öyle oraya dik olduğu gibi. Daha sağ, sağlam olur.
Buraya mı?
Ha. Olan arasında dikmene daha gerek yok.
Ha uyanışı çok şey oldu.
Uyanıyı görmüyorum da önüne dikmesen de olur.
Buraya dikilmez. Bir küçük ha buraya mesela. Yine öyle kıralım. Ha bunu direkt buraya mı dikeyim?
Evet, dik, güzel olur.
Evet, bu oralara ne yapsak acaba? Evet, tamamdır. Böylelikle birinci yerimizi de bitirdik. Yarın inşallah akşam oluyor şimdi. Bayağı bugün yorulduk arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.